Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ben bir şey almıştım. Hoparlör almıştım. Hatta bugün değil de 2 gün önce filan <clears throat> videosunu bugün atmak istedim. Çok güzel bir siyah bir hoparlör, burada kırmızı gösteriyor. Böyle şey var. Kendi ne yapacaklarımızı söylüyor. Hemen açalım o zaman ilk baştan. Ben bir kerecine gördüm de. Bir de sizlerle görmek istedim. Şunu şuraya koyalım. Siyah bir hoparlördü. Burada kendisi var. Ondan sonra şuraya yazım kılavuzu falan var. Arkadaşlar. Buraya koydum ben. Burada da şarj aleti var. Şöyle veriliyor. Ben kafasını taktım. Şarj etmiştim. Sonradan kutuya koydum tabii ki de bunu. Hemen şöyle kutuya koyalım. Bu arada arkadaşlar <clears throat> çok ses gelirse özür dilerim. Şuradaki düğmeden açılıyor. Görünmüyor ama şurada bir tane düğme var. Heh, göründü. Şuradaki düğmeye basılı tutunca açılıyor. Çok ses gelecek. O yüzden uzak tutuyorum.
The Bluetooth device is ready to pair.
Açtım arkadaşlar. Şimdi bunda ne oluyor dersiniz? Bak hemen kontrol edelim. Ses 1 2 3 ses. Çalışıyor direkt gayet. Şu ortadaki tuş ne işe yarıyor diyebilirsiniz belki. Buna basılı tutunca değişik değişik sesler. Mesela bebek sesi. Bir kez yine video atmıştım. Ondan anlayabilirsiniz mesela. Merhaba arkadaşlar. Mesela böyle sesler çıkartıyor. Yine basılı tutun. Başka bebek sesi. Değişik değişik sesler çıkartıyor. Böyle güzel güzel sesler çıkartıyor. Bu arada bu videoya abone olmayı, like atmayı, bu kanala abone olmayı, bu videoya da like atmayı unutmayın. İnşallah hepinizin istediği olur. Bir tane de baba sesi gibi bir şey var. Arkadaşlar ne haber? Ne yapıyorsunuz? Bu da benim normal sesim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bence bu videoya. O kadar yani şey aldık. Bence bunun bir like'ı var. Anam sıkışmış şuraya arkadaşlar.
Bence bunun bir like falan vardır. Şu an çalışıyor. Şarjı aleti küçüktür. Sizde eğer uzun varsa onunla da takabilirsiniz. Hiçbir şey olmaz. Ben denedim çünkü benim çok vardı. Bir şey olmuyor. Yani hiç sıkıntı etmeyin. Böyle şuradan şuradaki tuşu yukarı çekersek yankılanıyor sesimiz. Mesela yardım edin diyeyim. Yardım edin. Mesela ses yankılanıyor burada. Bunu geri aşağı indireceksiniz. Eğer şurada şey <clears throat> varsa sizin hoparlörde bunu aşağı indirmeyin. Eğer böyle aşağıda olursa hiç ses çıkmıyor konuştuğunuzda. Mesela konuşayım. Merhaba arkadaşlar. Bakın hiç ses gelmedi ve kapalı da değil. Açık olduğunu şuradaki ışıktan anlıyoruz, maviden. Yani hiç şey yapmayın. Bir de şu vol filan şeyler var şurada. O sesi açıyor, bu da kısıyor. Şu üstteki de durdurup açıyor şeyi, kaydı. Bu da ara sıra da sesinizi kaydedebiliyor isterseniz. Bence hoparlör çok güzel. Eğer Bluetooth'a bağlamak istiyorsanız şuradaki şeye basılı tutmayacaksınız. Direkt basıp bırakacaksınız.